Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır bir video yapamadım. Bugün fırsat bu fırsat. Hemen e, bir video yapayım dedim. Fırsatı değerlendireyim dedim. E, kusura bakmayın bu arada fazla video yapamadığım için bu aralar. E, sizlere tekrardan bir video yapayım dedim, istedim. E, çok yoğun geçti son haftalar, o yüzden fazla video yapamadım. Kusura bakmayın. Ee, ama şimdi tekrardan böyle yollardan bir görüntü göstereyim sizlere. Ee, dilerseniz şimdi yollardan böyle bir biraz görüntüler falan göstereyim sizlere. Şu an Ingolstadt'tayız. Ee, iş yerinden çıktım. Ee, Münih'e doğru yol alıyoruz. Şu park alanından çıkayım. Ee, kamerayı da ön tarafa çevireyim. Siz de ön tarafı görün. Otobana kadar nasıl çıkılıyor, buradan nasıl gidiyorum. Oraları görün, göstereyim size. Ve sonra da bakalım. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi şimdi iş yerinin oradan çıktım. Eve doğru gidiyorum. Ee, burada da küçük ufak bir yol inşaatı var. Şu aradan şöyle geçelim. Evet. Şu sol taraf gördüğünüz gibi bu tam karşımız Ingolstadt Village, Village. Yani Ingolstadt'ın ünlü mağazaların yerleri. Yani outlet geç, diye geçiyor burası. Markalı, markalı kıyafetler olsun, ürünler olsun hep burada mevcut. Biraz uyguna falan bulabiliyorsunuz tabii ki burada. Ingolstadt'ın ünlü yerlerinden birisi, meşhur yerlerinden birisi. Sağ tarafımızda hemen belki gördüğünüz e, videoda araba yıkama yeri var. Hem e, kendi elinle yıkayabiliyorsun, hem de e, nasıl diyelim böyle otomatik yıkama yeri var. Yani arabayla içeri giriyorsun, kendi otomatikman kendi yıkattırıyor. Tabii onlar biraz daha pahalı oluyor. on on beş euro arası. Hangi programa, hangi program istediğinize bağlı. Ama aşağı yukarı on on beş euro aş-, e, şey arası oluyor. Evet. Şimdi buradan çevresi, e, çevre yolundan direkt otobana bağlanacağız. A dokuz numaralı otoban numarası, e, otoban numarasına ve Münih'e doğru ikamet edeceğiz. Ha bu arada arkadaşlar aklıma gelmişken söyleyeyim. Arabayı değiştirdim. Belki e, fark edenler olmuştur. Arabayı değiştirdik biz. Mercedes'i ma- maalesef sattık. Ee, onun yerine şu an B M W'yi aldık. Bunun da tanıtım videosu gelecek çok yakında.
Ee, tanıtım videoda kaçırmamak için arkadaşlar abone olun kanalıma. Bir like atın <laughs> isterseniz tabii ki. Ee, her şey ücretsiz. Ee, ne kadar çok abone çoğalırsa o kadar da motive ve motivasyon ve heves diyelim daha çok yükseliyor insanda. Gerçekten öyle. Ve insanın daha çok video yapması geliyor. Yapası geliyor. Bu durumdan siz de e, şey ücretsiz bir abone bırakırsanız çok sevinirim. Evet. Dediğim gibi bir B M W aldık. Aşağı yukarı aynı büyüklükte. E, aynı tiplerde. Bu da kombi. Mercedes de kombiydi. E, yani karavan oluyor herhalde Türkçesi diye geçiyor. İşte dediğim gibi e, tanıtım videosu gelecek yakında. Artısı eksikleri tabii bunların var. Mercedes'indeki olduğu gibi artısı eksisi. Onların hepsini detaylıca ayrı bir videoda söylerim sizlere. Şimdiden belki aklınıza e, takılan bir şey veya görmek istediğiniz bir şey varsa araba üzeri bir video şimdiden yazabilirsiniz yorumlara. Ben onları okurum ve diğer videolarda tabii ki önemserim. Evet arkadaşlar, şimdi belki şu tabeladan görüyorsunuz A dokuz Münih otobanına şuradan sağdan bağlanacağız. Şuradan sağa doğru çıkacağız şimdi biz. Aynı önümüzdeki tır gibi. Genellikle bu saatlerde biraz yoğun oluyor. İş çıkış saati malum. Ee, otobanında biraz şey kalabalık oluyor bu saatlerde. Münih'e yaklaştı, yaklaşınca, yaklaşınca daha çok kalabalık oluyor sanki. Bizim Münih, Münih'e giden taraf yine iyi ama karşı taraf çok çok daha kalabalık bence. Ee, evet. O yüzden şu anda otobana çıktık. A dokuz numara Münih'e doğru gidiyoruz, ilerliyoruz. Ingolstadt Münih arası aşağı yukarı seksen altı seksen yedi kilometre olması lazım. Yani tam bir saat sürüyor eve varmam. Evet. Tırların yoğun olduğu görünüyor. Ve yollarında çok kalabalık olduğu zaten videoda anlaşılıyordur.
Arkadaşlar Sıla Yolu videosu da gelecek çok yakında. Onunla şu an uğraşıyorum. Sıla Yolu videosunu da çektim. Ee, onun da edit, e, edit aşamasındayım. O da yakında gelir. Dediğim gibi videoları kaçırmamak için ücretsiz bir abone bırakabilirsiniz. <laughs> Bakın çok kalabalık yollar. Evet. Dışarıdaki hava sıcaklığı yirmi dört derece. Aslında fazla sıcak görünmüyor ama yine de güzel hava. yirmi dört derece. Hava bulutlu görünüyor. Güneş fazla görünmüyor ama yine de sıcak. yirmi dört derece. Güzel yani. Tabii Türkiye kadar değil. Şu an Türkiye hala yanıyor diye duydum. otuz derece üstünde. Evet. Şu köprüye kadar gidelim arkadaşlar. Oradan videoyu kapatalım. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, her zaman diyorum ben daha çok amatörüm bu video konularında. Eğer bir kusurumuz, bir affımız olduysa kusura bakmayın şimdiden. Ee, bu durumda da videoyu kapatıyorum böyle. Hepiniz sağlıcakla kalın. İyi günler dilerim.